Önümüzdeki 5 yıl içerisinde kendimizi çok farklı bir dünyada bulacağız. Finansın yapay zeka ile, teknolojiyle buluştuğu nokta bizler için çok ilginç olacak. Merhaba, ben Coşkun Küçüközmen. Finans ve yapay zeka konusunda eğitime hoş geldiniz. Aslında konumuz fintech, yani finans ve teknoloji kelimelerinin ilk 3-4 harfleri birleştirip bir fintech diye bir şey yaptık. Financial Technology, yani finans teknolojisi denilen süreç aslında tek kelimeyle ifade ediliyor ama içinde çok şey barındırıyor. Dijital paraları, kripto paraları ama daha da ötesi bankacılık sistemini adeta kökten değiştirebilecek olan yıkıcı teknoloji denilen teknolojilerden bir tanesi. Peki bu teknolojide ne kastediyoruz biz? Bankalar artık yok mu olacak? Hayır. Bankacılar yok mu olacak? Hayır. Bir dönüşüm içerisine girecekler. Zaten ilk etapta fintech denilen finansal teknoloji kurumları bankalar için bir tehdit unsuru olarak görülmüş olsa bile artık bankalar bu kurumlara, özellikle startuplara ciddi miktarlarda yatırım yaparak bunlarla beraber çalışıyorlar. Büyük kredi kartı kuruluşları da fintech startuplarıyla beraber çalışıyor. Hatta büyük alışveriş merkezlerinde çok sık gördüğünüz o 4, 3, 2 harflerden oluşan büyük süpermarketler, bunlar da hem Amerika'da hem Avrupa'da, hatta Türkiye'de bile bu konuda çok ciddi yatırımlar var. Peki bu konudaki en büyük yatırım nerede? Çin'de. Çin'e en çok yaklaşan yer neresi? Gerçeği bilmek istiyorsanız söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri, ama o bile Çin'in 3'te 1'i kadar değil. Çin bu konuda aldı başını gidiyor. Peki Çin'i diğer ülkelerden farklı kılan şey ne? Yapay zekanın finansta yoğun bir şekilde kullanımı. Hepinizin cep telefonu var ve onların içerisinde WhatsApp diye bir program var. Sizin çok iyi bildiğiniz bu WhatsApp'ın Çin'deki versiyonunun adı WeChat. Ve bu WeChat ödeme platformunda kullanılıyor. Yani Çin zaten birçok senedir nakit kullanımını büyük bir hızla azalttı. Ve bu WeChat üzerinden yapılan ödemeler yavaş yavaş e-renminbi ya da e-yuan'ın yolunu açtı. Ve 2022 kış olimpiyatlarında biz artık tamamen dijital Çin parasına geçiyoruz dedi. Bütün bunların altında ne var? Çok ciddi bir yazılım var. Bu yazılım süper zeka, yapay zeka, bunlarla desteklenerek tüm parasal sistemi kontrol altında tutabilmeyi hedefliyor. Ve Çin'in bu tür yaklaşımı çok büyük eleştirilere maruz kalırken diğer taraftan da sisteminin herhangi bir şekilde başka bir ülkeye de para tarafından sabote edilmesine müsaade etmiyor. Ve hatta iddiaları da var deniliyor Çin'den resmi bir açıklama yapılmamasına rağmen.
Çin yuanı Amerikan hegemonyasına son verecek. Bunun tartışmasını yapmanın çok anlamlı olmadığını düşünüyorum şu an için. Amerikan doları hala rezerv para, hala çok önemli bir para ve hala dünyanın her tarafında kullanılıyor. Ama bu süreç artık bir kez başlama vuruşuyla başladı. Ne durdurulabilir ne geri çevrilebilir bir süreç. Bu süreci çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki 5 yıl içerisinde kendimizi çok farklı bir dünyada bulacağız. Finansın yapay zeka ile, teknolojiyle buluştuğu nokta bizler için çok ilginç olacak. Özellikle finansal kurumlara, finansal aracılara çok fazla ihtiyacın olmadığı, bunların hepsinin arka planda kaldı ve her şeyin dijital bir şekilde gitmeye başladığı yolda bizler kendimizi çok farklı kararları verirken bulacağız. Bu noktada çok zaman kazanacağız. Önemli olan bu zamanı ne şekilde değerlendirebileceğimiz. Finansal okuryazarlık ve ekonomik okuryazarlık üzerine artık teknoloji okuryazarlığı elzem oldu.